Evet değerli izleyenler, gazeteci Cihan Çakır şimdi Skype hattında konuğumuz. Cihan Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Öncelikle siz hangi gazete yayın organında çalışıyorsunuz, bize aktarır mısınız?
Ee, bizim kendimize ait e, yerel gazetemiz var, Ünye Net Haber e, ve A elli iki T V.
Ünye Haber.
E, bunun, evet, Ünye, Ünye Net Haber ve yerel internet üzerinden yayın yapan A elli iki T V'nin e, sahibiyim, imtiyaz sahibiyim.
Ünye Net. Hı hı. Ee, şimdi Sedat Peker sizin bu e, ifadenizi doğrulamış. Neler yaşanmıştı o dönem?
Evet.
Anlatabilir misiniz? Sizin ağzınızdan dinlemek isteriz.
Tabii, tabii. iki bin on dokuz yılındaki yerel seçimlerde e, biliyorsunuz ki e, her siyasi parti bir aday çıkar diyor.
Hı hı.
E, Ünye'den de Ünye Belediye Başkanlığı adaylığına son yirmi dakikada e, ortalıkta ismi dolanmayan, ismi geçmeyen bir aday çıktı. Hüseyin Tavlı diye. Hüseyin Tavlı'nın yirmi dakika içerisinde aday yapılmasını şaibeli olarak nitelendirip biz bununla ilgili haberler yaptık. Dedik ki e, bir adayın üzeri çizilip, bir normal bir adayın üzeri çizilip açıklanan bir adayın yirmi dakikada Hüseyin Tavlı'nın aday gösterilmesinin arkasındaki güç nedir dedik. Arkasındaki ilişkiler nedir dedik. Çünkü malumunuzdur ki yani yirmi dakikada kimse bir yere aday gösterilemez. E, çünkü e, biz bunu e, gazetecilik hayatımızda da böyle gördük. yirmi dakikada aday olan bir kişiyi de eleştirmeye başladık. Dedik ki gelişi Hüseyin Tavlı'nın şaibelidir. Bununla ilgili araştırmalar yaptık, incelemeler yaptık. Geçmiş aile ilişkilerini inceledik, siyasi ilişkileri inceledik e, ve bunun sonucunda da bazı noktalara e, vardık ve bunları yayınlayınca da tabii tepkileri almaya başladık.
Hı hı.
Tepkileri alınca da e, sizler de biliyorsunuz ki ilk önce bu yakın e, eş dostla e, haber kaldırılmasına gelinir. Daha sonra başarılamayınca da bu noktaya geldik. Sedat Peker'in bizi araması noktasına geldik. E, Sedat Peker'in e, aradığı haber de yine Hüseyin Tavlı ile ilgiliydi. Bizi aradı, dedi ki
Şu anda mevcutta başkan olan kişi değil mi? Ünye Belediye Başkanı.
evet evet şu anda AK Parti Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı.
Hı hı.
E, mevcut başkan. E, bize dedi ki e, şu şu haberin kaldırılmasını istiyorum. Biz de dedik ki neden, niye? Yani sebep nedir? Yani bir gazeteciden haber kaldırılması demek gerçekten çok vahim bir durum. Biz ilk önce yok dedik. O ondan sonra e, bizden ısrarla rica etti. Biz de e, dedik ki haberi neden kaldırıyoruz? Sizin Ünye'yle ne, ne gibi bir alakanız var? Ünye'deki bir seçim size nereden, nasıl bir şekilde size bir bağlantı kuruldu? Yani nasıl alakadar etti sizi dedik. O da kendisi de dedi ki bize bakanlıktan dostlarımız aradı, bizden rica etti. Ben de senden rica ediyorum dedi. Ben de
Bakanlık Sedat Peker'i arıyor, Sedat Peker de size ulaşıyor. Zincir böyle mi işlemiş?
evet, bu kendi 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 demesi. Kendi beyanatı bize.
Kendi ifadesi. Hı hı.
Evet, kendi ifadesi. Biz de tabii e, dedik, sorduk kendisine. Bu dedik e, bakanlıktan tamam aradı da kim aradı? Kimler aradı? Yani bunu e, doğal olarak sorarız.
Hangi bakanlık acaba?
Zaten gazeteciyiz, merak da bizim genlerimizde var biliyorsunuz.
Onu biliyor muyuz? Cihan Bey hangi bakanlıktan söz ediyor acaba?
Evet.
Onu biliyor musunuz?
Vallahi bu orada kastetti bakanlık İçişleri Bakanlığı.
Hmm.
İçişleri Bakanlığı. Ama bize kimin kim tarafından arandığını söylemedi. De, sadece şu, şöyle bir cümleyi kullandı. Biz dedi e, seni dedi aşar dedi. Yani kim arandı dendi. Seni aşar dendi. Bize şey yapılmadı.
Hı hı.
Biz e, hiç yapmadığımız bir şekilde ilk haberi kaldırdık.
Kaldırdınız.
Yine ilk haberi kaldırmak zorunda kaldık.
Anlayamadım.
Kaldırdık.
Kaldırdınız. Hı hı.
Evet. İkinci e, yine aradan üç dört gün geçti. Aynı diyalog tekrar yaşandı. Biz bu sefer dedik ki kardeşim gazetecilik şeyine yakışmaz. Bize e, biz dedim haberi kaldırmıyoruz. Eğer madem bu kadar gazetecilik oynayasınız var, bir gazete kurun, siz yazın, siz çizin dedik. Ve haberi kaldırmadık.
Hı hı.
Orada da aramızda ufak bir diyalog geçti. Kötü bir diyalog geçmedi ama e, ısrarcı oldu kendisi. Biz de ısrarla kendisine haberimizi kaldıramayacağımızı, gazete, e, biz bu işin etik olmadığını söyledik. Ve bundan sonra da herhangi bir, herhangi bir şekilde bu yönde talepleri olursa yerine getirmeyeceğimizi söyledik. Ve ondan sonra da zaten kendisiyle görüşmedik. Ama e, o süreçte biz ısrarla kim tarafından, e, kimler tarafından arattığını sorsa, sorduğumuzda da kendisi bize hiçbir şekilde e, isim vermedi.
Hı hı.
Bunu da e, söyleyebilirim.
Ama bakanlığı işaret etti. Hı hı.
Evet, bakanlığı işaretli. Hatta ikinci aramasında biraz e, biraz e, ses tonu yükselterek kardeşim dedi, sen dedi dikiş tutmayacak mısın dedi. Sanki biz kendisine bağlı çalışıyormuş gibi dikiş tutmayacak mısın dedi. Orada da zaten biz de tepkimizi koyduk. Zaten diğer aramalar da gerçekleşmedi.
Hı hı.
Yani burada bitti yani olay ikinci aramada.
Evet. Peki Cihan Bey, başkaca baskılar gördünüz mü? Başkaca kişilerden?
Şimdi e, biz yedi yıldan beri bu işi yapıyoruz. yedi yıllık süreçte biz e, ortaya koyduğumuz konular ve araştırdığımız konular e, genellikle marjinal, daha e, araştırarak yaptığımız konular olduğumuz için çok çok şeylerle karşıya kaldık. Ben engelli bir gazeteciyim aynı zamanda ve engelli olmama rağmen ben darp edildim.
Hı hı.
E, bazı konuların üzerine gittiğimizde yine önceki dönem AK e, önceki dönemde AK Parti Belediyesi'ni eleştirmiştik.
Hı hı.
E, görevden alınan e, Ahmet Çamyar'ı da eleştirmiştik. O zaman da mesela darp edilmiştik. Yine malumunuzdur ki doğruları yazan gazetecileri işi zor. Önce biliyorsunuz yakın ilişkilerle bastırmaya çalışıyorlar.
Evet.
Daha sonra maddiyatla bastırmaya çalışıyorlar. Daha sonra hukuku kullanıyorlar.
Hı hı.
Ve en sonunda da iş buraya kadar mafyavari e, metotlara kadar gelebiliyor. Ama ne yazık ki ve ne yazık ki bizim benim asıl üzüldüğüm asıl üzüldüğüm nokta e, şu: hukuk hiçbir zaman, hemen hemen hiçbir zaman yanınızda olmuyor. Gidip şikayet etseniz de, dile getirseniz de. Bakın ben bununla ilgili Cumhuriyet Savcılarını da davet ettim. Ama şu anda ulusala çıkana kadar kimseden ses, ses gelmedi.
Sizi kim darp etti Cihan Bey?
Valla e, şu emniyet kayıtlarında meşhur, e, emniyet kayıtlarında e, bunlar tespit edildi. Ama savcılık e, o savcılığa yansıdıktan sonra iki elde iki, iki yıl süren dosya açılmadan e, kapatıldı.
E, siz bil, siz biliyor musunuz yani bu kişileri tespit e, isimlerini, kim olduklarını, nereye mensup olduklarını?
Tabii tabii ben ben tabii bizim araştırmalarımızda biliyorum ama şimdi hukuk karşısında kapatılan bir dosya varken bunu buradan açıklamam da bana bir hukuki boyut açıklar. Yani çıkarır ortaya. O yüzden çünkü e, bizim verdiğimiz isimler hukukta aklanmadan kapatılan isimler.
Hı hı.
Yani dava açılmadan kapatılan isimler.
E, peki son bir soru. O kişiler hangi yapmış olduğunuz haber üzerine sizi darp etti? Yani hangi haber birilerini rahatsız etmiş? Bunu bilebiliyor musunuz?
Vallahi genellikle şey yazıyorduk. Belediye üzerindeki yolsuzlukları yazıyorduk.
Hmm.
Yakın e, eş dost ilişkilerini yazıyorduk. E, alınan paraları yazıyorduk. Bunları yazarken de sonuç tabii ki ister istemez bu noktaya geliyor. Biz yine e, halimize şükrediyoruz. Niye derseniz, yani e, biliyorsunuz e, bu yolda çok şehit gazetecimiz var. E, öyle de olabilirdik yani.
Evet. Gerçekten ülkemizde zor bir mesleği yapmaya çalışıyoruz. Kolaylıklar diliyoruz Cihan Bey.
Evet.
Ee, Karadeniz Radyo Gazeteci Dernek Başkanı e, ve Ünye Net Haber'de çalışıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Ee, evet.
E, arkada meslektaşlarımıza da selam olsun. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Çok teşekkür ederiz. Saygılar. Görüşmek üzere.
Yaşadıklarınızı paylaştığınız için sağ olun.
İyi yayın.